Diyorum ki bak artık ben tükeniyorum, bir şeyler yapmam lazım. E benim bir ihtiyacım yok, sen terapiye git. Aman aile terapisine gideceğiz de sanki aklı bizden üstün mü? Ne gerek var? E, işte aman psikiyatriste gitsem zaten ilaç verecek, şimdi beni donuklaştıracak, duygusuzlaştıracak. Bir de cinselliğimi bozacak. Erkeklerin en büyük tedirginliklerinden biri de odur yani işte psikiyatrik ilaçlar cinselliğimi bozacak. Bütün ön yargılarımızla biz ne yapıyoruz? yüzde elli sürme ihtimali olan ilişkiyi bitiriyoruz. Zaten ilişkilerin yüzde ellisi devam ediyor. Evliliklerin yüzde ellisi sınıfta kalıyor.
Psikiyatrik ilaçlar e, etkiliyor mu, etkilemiyor mu?
Ee, orada seçimlerimiz çok önemli. Tabii ki çok eski jenerasyon, hala aklımız bizim psikiyatrik tedavilerle ilgili yüz sene öncesindeyiz biz hala. O kadar gelişti ki tıp. Yani e, ben bütüncül tıp yaklaşımıyla ilgileniyorum. Fonksiyonel tıpla ilgileniyorum. Ve psikiyatri ilaçları da gelişti.